Son şansımız. Daha önceden de bu videoyu yapmıştım. Yine Epic Games mega indirimleriyle alakalı. Şu an yukarıda bir yerde kartlarda çıkmış olması lazım. Yine bu videoyu yapmıştım. Ama o videoda hem ses konusunda bir sıkıntı vardı, hem yine de o zaman alamasak yine alabiliyorduk yani bir şekilde. Ama doların şu anda 2 günde 2 lira zam gelmesi, 23-24'ü görmesi, yıl sonuna varmadan muhtemelen 30'lara çıkacak olması da bu videoyu beni tekrardan çekmeye zorunda tuttu. 15'inde bildiğiniz üzere bitecek indirim. O yüzden acele bir şekilde alacaksanız almanız lazım. Birinci oyun GTA 5. Steam'de şu anda fiyatı 276 lira ama indirimli hali. Normal fiyatı 735 lirayken aslında Epic Games'teki fiyatı da aynı gibi bir şey. 275 lira. Red Dead Redemption 2. Bu ikisinin de fiyatı şu anda aynı. Red Dead Redemption 2'nin ikisinde de normal fiyatı 1150 lira, indirimli fiyatı 379,5 lira. İkisini de alabilirsiniz. Cyberpunk 2077. Steam'de olağanüstü bir fiyata sahip zaten kendisi. Bildiğiniz üzere 699 liraydı. Hiçbir sebep yokken dolar falan da artmadığı dönemde birden zam gelip 799 lira oldu. Ancak Epic Games'te şu anda 125 lira. FIFA 23. FIFA 23 şu anda Steam'de 700 lirayken Epic Games'te yine normal fiyatı 700 lira, ancak şu anda 210 liraya FIFA 23'ü alabiliyorsunuz. Bir diğer oyun Far Cry 6. Şu anda Steam'de yine 700 lirayken Epic Games'teki de normal fiyatı aynı olmasına rağmen indirimde şu anda 175 lira. Bir diğer oyunumuz Spider-Man Remastered, bilgisayar için çıkanlar. Şu anda ikisindeki de ana fiyatı 500 lirayken Epic Games'te şu anda 335 lira. Uygun. Uygun evet. God of War. God of War'ın PlayStation'daki şu anki fiyatı 197 lira 40 kuruş. Epic Games'teki de aynı. Normal fiyatları da aynı, indirim fiyatları da indirimli fiyatları da aynı. Yani her türlü ikisinden de alabilirsiniz. Hangi platformu seviyorsanız. Dying Light 2. İkisinde de aynı şekilde indirimler var. Normal fiyatları 350 lira ile 350 lira. İndirimli fiyatları 175 lira, 175 lira aynı yani. It Takes Two. It Takes Two'yu biliyorsunuzdur zaten. Güzel bir iki kişiyle oynanabilecek oyun. İki yerdeki de fiyatı normal fiyatları aynı 400 lirayken indirimli fiyatı şu anda Epic Games'e 200 lira. Eğer ki oynayacak arkadaşınız varsa alınabilecek bir oyun. Tom Clancy Rainbow Six Siege. Biliyorsunuzdur zaten online bir FPS oyunu. Çok sevilen, sürekli haritalarının dolu olduğu bir FPS oyunu. Çok güzel gerçekten. Bu oyunda iki yerde de normal fiyatı 230 lirayken şu anda iki yerde de indirimde ve 91 liraya satılıyor iki yerde de.
Bir diğer oyun da yine PlayStation özel oyunu olan Spider-Man serisinden Miles Morales. Bunun da fiyatı 500 lira. İndirimli hali şu anda Epic Games'te 335 lira. Yine Steam'de bir indirim yok. Bakın, bir tane Spider-Man oyunu almak istiyorsanız ve ikisini de oynamadıysanız kesinlikle Spider-Man 1'i almanız lazım. Yani Miles Morales'i almayın. Çünkü çok kısa. Hani uzun süre oynamak istiyorum diyorsanız 4 saat 335 lira Marvel Spider-Man. Diğeri çok daha uzun. Çok daha güzel bence. Güzelliği tartışılır ama uzunluğu çok belli yani. Bir diğer oyun Battlefield 2042. İki yerde de normal fiyatları 600 lira olmasına rağmen Battlefield 2042'nin Epic Games'teki fiyatı 150 lira. Yani benim çok sevdiğim bir oyun değil. Steam'deki incelemeleri de zaten çoğunlukla olumsuz olarak çıkıyor karşımıza. Çünkü güzel bir oyun değil bence. Yine online bir FPS oyunu bu arada, onu da söyleyeyim ben. İsteyen gidip oynayabilir yani. Need for Speed Unbound. Bunun da iki yerdeki de normal fiyatı 1200 lira. Niye bu kadar pahalı bilmiyorum aslında. Yani o kadar güzel bir oyun mu, hiç adını duymamıştım aslında. Ben bu tamamen Epic Games indirimlerinde duymuştum. Aslında araba oyunlarına merakım var. O yüzden birçok araba oyunu biliyorum. İnternetten falan bakıyorum. Ama bu oyunu ilk kez duydum. Epic Games indirimlerinde görmüştüm yani. İki yerdeki fiyatı da 1200 lira. İndirimli fiyatı da 360 lira. Yine bilmiyorum, o yüzden bir şey demeyeceğim. Days Gone yine bir PlayStation özel oyunu. İki yerdeki fiyatı da 330 lira. Epic Games'te şu anda fiyatı 109 lira. Ancak Steam'de indirime girmemiş. Assassin's Creed Valhalla. Bu oyunda iki yerde de normal fiyatı 700 lira. İndirimli fiyatı 175 lira. İki yerdeki fiyatı da aynı. Bir diğer oyun Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint. Yine Ubisoft'un oyunlarından bir tanesi. Steam'deki fiyatı 269 lira. Epic Games'teki fiyatı 699 lira. Çok büyük bir fark var. 699 lira normal fiyatlar içerisinde. Ancak şu anda indirimde Epic Games'te 140 liraya satılıyor. Mafia Definitive Edition. Mafia Definitive Edition'da bildiğiniz üzere Mafia serisi çok köklü ve güzel bir seri. Mafia'nın ilk oyunları çok eski kaldığından dolayı buna bir Definitive Edition hali gelmişti. Ve bu halde çok güzeldi aslında. Çünkü benim beğenerek bitirdiğim bir şey oldu. Özellikle yaşımız, benim gibi arkadaşlarımız için yaşımız yetmiyorsa gerçekten gidip alınabilecek bir şey. Horizon Zero Dawn normal fiyatı 330 lira, indirime girmiş fiyatı 109 lira. Bugünlük bu kadar. Bu video muhtemelen 7-8 dakikalık bir video oldu. İdeal bir video. Bir dahaki videoda hani yine acil bir video çıkmazsa önümüze muhtemelen Cyberpunk videosu gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.